Şimdi iktidarın elinde çok sayıda enstrüman var. Yani bir seçim ekonomisi uygulayabilir. İktidar gücünü kullanarak işte EYT, asgari ücrete zam, emekliye zam falan gibi hamleler yaptı zaten. Seçime giderken bunu daha da hani para musluğunu açarak falan bir şeyler yapabilir. Bunun dışında başka mekanizmalar da var. Yargı mekanizmasını kullanmak ki birazdan ona da değineceğiz işte HDP meselesinde veya bir takım legal olmayan geçmiş seçimlerde gördüğümüz baskı mekanizmalarıyla seçmen davranışını etkilemek gibi enstrümanlar var elinde. Ama daha yani seçimi konuşuyoruz. 3-4 ay var. Muhalefet özellikle altılı masanın programı bile yok ortalıkta doğru düzgün. Bu ay sonu açıklanacağı söyleniyor. Seçimde yani bu programla aday belli olduğunda buna göre herhalde muhalefetin oyu artacak veya düşecek. Bu yani seçim günü yaklaştıkça da seçmen davranışı değişebilir mi?
İktidar gerçekten elindeki bütün olanakları kullanıyor. Seçim sürecinde aslında bütün siyasetler kazanabilmek için koşullarını zorlarlar ve iktidarın elinde zorlayabileceği çok fazla koşul var. Bununla ilgili ekonomik sübvansiye politikalarından tutalım da dış politikaya kadar, adalet mekanizmasını bükme ve yönlendirme biçiminden tutalım da toplumun hassasiyet noktalarını dönem dönem geren, kontrol eden yanlara kadar bir dizi aslında hakimiyet sahasını kullanıyor. Kazanmak isteyen bir iktidar olarak bunları yapıyor. Muhalefetin bu konularda gösterdiği tutum daha ziyadesiyle alternatif üreten siyasetler olmayınca aslında mevcut AKP iktidarına yeniden oy vermeyi düşünmeyen ama alternatifsiz hisseden seçmenin de yönünü iktidar partisine dönme olasılığını da karşımıza çıkarıyor. Son seçim aslında araştırmaları, seçmen araştırmaları bununla ilgili işaretler veriyor. Altılı Masa'nın aday belirsizliğinin kendisi evet çok önemli bir faktör. Çünkü belirsizlik bu kadar büyük krizlerin yaşandığı ortamlarda ve toplumsal ayrışım süreçlerinin kurulduğu zamanlarda çok negatif bir etkisi var. İnsanlar büyük sorunlarına, ciddi bulduğu sorunlarına çözüm üretebileceği, inisiyatif sahibi, güçlü duran, iktidarı hedefleyen bir siyasetle yol almak isterler. Çünkü güç-güven ilişkisi, istikrar ilişkisi tam olarak bu krizli zamanlara aittir ama altılı masa etrafında aslında muhalefetin sergilediği tutum daha ziyadesiyle Belirsiz, aday konusunu bile uzun zaman içinde netleştirememiş, salt aday konusu da değil, Türkiye'nin temel önemli problemlerine çözüm stratejisi açısından, çözümün adresi olmak açısından yeterince somut ve güven telkin edici programlar, söylemler kuramamış pozisyonda olması, kendi gündemlerine çoğu kez sahip olamaması, iktidarın yarattığı gündem çeperlerine çoğu kez aslında kapılıyor olması, iktidarın gündem çeperine hızla mevcut muhalefeti eklemleyebilme yeteneğinin de aslında dönem dönem ortaya çıkmış olması, ortaya çıkan mağduriyet biçimlerini bile muhalefetin lehine kullanabilecek politikalar üretme konusunda gösterdiği zafiyetin kendisi seçmende aradığı bu istikrar, güç, güven, zorlu zamanlarda çıkışı sağlayacak ana motor, güçlü motor beklentisine ne yazık ki yeterince yanıt vermiyor. Bunu kırabilmekle ilgili en önemli adımlardan biri kuşkusuz adayın belirlenmesi meselesi olacak gibi görünüyor. Aday belirlendikten sonra muhalefetin sorunların çözümüne ve yeni Türkiye algısına dair daha somut söylemler, daha somut projeler ve programlarla seçmenin önüne gelme olasılığı en önemli beklentilerden biri. Tam olarak bunu sağlar ise, bir hava yaratabilir ise aslında AKP'ye dönmüş gibi görünen ama uzun süre kararsız da kalmış olan bir grup seçmenin yönünün yeniden muhalefet lehine dönmesini bile sağlayabilir. Ama buradaki kıstas muhalefetin daha somut, daha açık ve sorun çözücü yanını daha güvenilir kılan bir yerden söylem kurması, yaklaşım belirlemesi, politika üretmesi gerekiyor. Mesela bizim sahada son dönemde en çok duyduğumuz şey muhalefetin politika üretmediğini anlatan söylem ibareleriyle ilgili. Politikanın üretilemiyor olmasındaki sıkışma ve kesişmelerin ya da bir sınırlanma hallerinin, sınırlık hallerinin bir şekilde aşılması gerekiyor. Bunlar sağlanır ise sahada ciddi bir hareketlenme olur. Ama tüm bunlarla birlikte muhalefetin risksiz bir biçimde ya da riski daha da aza indirerek seçim sürecini sağlıklı götürebilmesi, toplumsal tabanı buluşturabilmesi, yeni Türkiye vaadinin bu anlamda aslında katılımcı bir Türkiye vaadine, bütün toplumsal tabakaların katıldığı bir katılımcı Türkiye vaadine dönüşebilmesinin koşulu en geniş seçmen tabanını karşılamaya dönük olmak zorunda. En geniş toplumsal sahayı karşılamaya dönük olmak zorunda. Tam da bu bağlamda aslında esas olarak HDP seçmenini de kapsayacak, HDP seçmenini de muhalefetin esas öznelerinden biri haline getirecek çalışmaların, buluşmaların, ya da ne derler birlikte bir şeyler yapabilecek pozisyonların, olasılıkların yaratılması seçim sürecine giderken pek çok riskin bertaraf edilmesine de yol açacaktır kuşkusuz. Bunların bir bütün düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlar sağlandığında şu anda yükseliş durumunda olan iktidar partisinin aslında kurduğu o seçmen mobilizasyonunun kendisinin de kısmen tersine dönme olasılığı taşıdığının altını çizmek gerekiyor.
Tabii şu.